Numaralı Alakont yerini alıyor. Start verildi. 8. koşu olan Prens Halim Sait Türkan koşusu başladı. 5 numaralı Samuray Kajiki koşudaki lideri aldı. Dışında 4 numaralı Alakont ikinciliğe giriyor. 1 boy gerilerinde iç kulvarda 2 numaralı Maximus Power var. 1,5 boy geride orta kulvarda 3 numaralı Operasyon. Yarım boy geride içeride 1 numaralı Anabella. Onun bir boy gerisinde 6 numaralı Seriday sırasıyla son 800 metreye girilmek üzere. İçeride 5 numaralı Samuray Kajiki önde. Yarım boy gerisinde orta kulvarda 4 numaralı Alakont. Bir boy gerilerinde içeride 2 numaralı Maximus Power. Onun 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Operasyon. Daha sonra içeride 1 numaralı Anabella, yarım boy geride orta kulvarda 6 numaralı Seriday sırasıyla düzde 5 numaralı Samuray Kajiki önde çıktı. Orta kulvarda 4 numaralı Alakont farkı azaltmaya çalışırken içlerinden 2 numaralı Maximus Power dışarıdan, 3 numaralı Operasyon orta kulvardan 1 numaralı Anabella en dıştan da 6 numaralı Seriday'ın ataklarıyla son 300 metreye girildi. 5 numaralı Samuray Kajiki orta kulvarda 4 numaralı Alakont içeride 2 numaralı Maximus Power mücadelesi var şimdi asfaltta. 2 numaralı Maximus Power önde, dışarıdan Anabella da geliyor. 2 numaralı Maximus Power 1 numaralı Anabella yakalıyor. 1 numaralı Anabella içinde 2 numaralı Maximus Power potoyu birlikte geçiyorlar. 4 numaralı Alakont 3. 5 numaralı Samuray Kajiki 4. 6 numaralı Seriday da koşuyu 5. olarak tamamladı. İç kulvardaki 2 numaralı Maximus Power orta kulvarda 1 numaralı Anabella arasındaki birincilik kararı varış hakemlerine kaldı.